Merhabalar. Bugün sizlere koşullu biçimlendirmeyi anlatmak istiyorum. Koşullu biçimlendirmede yapabileceğiniz tablolarınızdaki görselleri çok daha güzel, çok daha kolay anlatabileceğiniz formata sokabileceğim. Gerek renklendirme olsun, gerek maksimum minimum değeri göze çarpıcı bir şekilde gösterebilmek olsun, sıralayıp gösterebilmek olsun. Yani ilk 10, ilk 5, ilk 3 gibi. Veya ortalamanın üzerinde veya altında, mesela buradaki verimize göre ortalamanın üzerinde veya altında maaş alanlar gibi olsun. Bu tarz görselleri tablolarınızda çok daha güzel, çok daha anlaşılabilir bir biçimde, görsel olarak güzel bir biçimde gösterebilmenin yolları aslında koşullu biçimlendirme. Tabii ki daha farklı şekilde kullananlar olabilir, sayıları gizleyip grafik tarzında göstermek isteyenler olabilir. Bu kişinin kullanımına göre değişen bir şeydir. Ama koşullu biçimlendirmenin içerisinde çok güzel, çok göze çarpıcı, daha kolay verileri aktarabileceğiniz formatlar mevcuttur. Mesela ben burada kendi çapımda bir tablo oluşturdum. Kişilerin maaşlarını, işe geliş ve çıkış saatlerini ve bunun ardından hesaplama olarak da mesai sürelerini hesapladım. Mesela alalım bu maaş sekmesini. Birazcık yakınlaştırıyorum daha rahat görmenizi sağlamak adına. Şöyle yaparsak güzel olacak. Evet. Mesela buradaki maaş sekmesini ben aldım. Koşullu biçimlendirme hücresini açtım. Şimdi tabii sizin burada açılan şeyleri görmeyeceksiniz. O yüzden Excel'i birazcık birazcık küçültüyorum ki açılan pencereyi, koşullu biçimlendirmenin ardından şu açılan pencereleri rahatça görebilirsiniz. Evet, koşullu biçimlendirme menüsünü biçimlendirmek istediğim sütunu seçtikten sonra koşullu biçimlendirme menüsünü açtım. Koşullu biçimlendirme menüsünde büyüktür, küçüktür, arasında eşittir, işte metin içeriği, ilgili tarih, yinelenen değerler gibi formatlarım mevcut. Bu hücre kuralları için geçerli. Bir de işte biraz önce bahsettiğim gibi ilk 10, işte ilk yüzdelik 10 olarak, son 10 öğe, son yüzdelik altında 10 öğe veya ortalamanın üstünde altında gibi kriterler mevcut. Bir de bunun yanında dediğim, biraz önce bahsettiğim yine grafiksel olarak göstermek mevcut ve simge kümelerim var. Simge kümelerimi hatırlarsanız yeni yıl ağacı çizerken sizlere bir miktar ışıklandırma amaçlı kullandığım bir miktar verilerim vardı. Şimdi en baştan başlayacak olursak, mesela ben aldım buradan biçimlendirme yapacağım. İlk 10 öğeyi seçtim. İlle 10 öğe yapmama gerek yok. Bu da bilginizde olsun. 10 değil. Mesela benim burada 10 tane verim yok zaten. 7-8 tane verim var. Ben ilk 3, yani ilk en büyük 3 maaş alan kişileri görmek istersem, bir anda renkli bir şekilde görmek istersem ve bu rengi de kendim ayarlayabilirim. Koyu kırmızı, koyu sarı, koyu yeşil. Size zaten burada biçimlendirmeleri veriyor. Ayrıca biçimlendirmeyi kendiniz de özel biçim olarak seçip ayarlayabilirsiniz.
Şu şekilde yazı tipi olsun, kenarlık olsun, dolgu olsun. Yani bu ayarlandırmaları isterseniz ilk işte üçü yüzdelik, işte finansal birim olarak, para birimi olarak veya sayı olarak da gösterebilirsiniz. Şimdi ben bu özel biçimlendirmeye dokunmuyorum. Koyu kırmızıyı seçtim. Tamam'a tıklıyorum. Gördüğünüz gibi maaş sekmesinde ilk 3, yani en büyük ilk 3'ü bana ne yaptı? Koyu kırmızı yaptı. Şimdi ben gidip başka bir kural oluşturacaksam, mesela bu sefer de son 10'u alıyorum. Ama 10 demiyorum, yine son 3 diyorum. Bu sefer koyu kırmızı değil de bana sarı yapsın diyorum. Tamam dedim. Bakın son 3'ü de bana sarı ile nitelendirdi. Şimdi ne oldu? Ben bir bakışta sayıları inceleyip ilk işte birinci, ikinci, üçüncü diyeceğime ne yaptım? Bütün büyükleri kırmızı, en küçük 3 taneyi de sarı yaptım ve ben bir bakışta görebiliyorum ki Ezgi, Aral ve Begüm'ün maaşlarının yüksek olduğu, Sevim, Umut ve İmge'nin maaşlarının ise düşük olduğu, bu sıralamada, bu verimizde düşük olduğunu görebilirim. Diyelim ki ben bu kuralı yaptım ama bu kuralı değiştirmek, işte biçimini değiştirmek veya düzenlemek istiyorum. Burada sağ tık yapıp format cell gibi bir şey, hücreleri biçimlendir şeklinde düzenlenmez bu. Yine koşullu biçimlendirme sekmesi içerisinde kuralları yönet var. Kuralları yönete geldiğimde o sütun için, o Excel içinde o sütun için yapılan bütün kuralları görürsünüz. Biz biraz önce iki kural yapmıştık. Kuralları gördük. İster ben bu kuralı sırasını değiştiririm. İstersem kuralı düzenle derim. Tekrardan kuralı düzenlerim. Stilinden tutun her şeyine kadar düzenleyebilirim. İstersem yüzdeliğe çeviririm. İstersem kuralın tamamen şeklini değiştiririm. Yani ilk üçü seçmez de ortalamanın üstünde olanları gibi. Yani istersem kuralı da bu şekilde yönetebilirim. Veya bu kural artık benim için bittiyse bu kuralı durdurabilirim. Yani bu kuralı benim için kaldırabilirim. Kuralların dediğim gibi sırasını değiştirebilirim. Gördüğünüz gibi şimdi son 3 başka bir şeye aktarıldı. İstersem de kuralı silebilirim. Mesela ben bu kuralların ikisini de sildim. Tamam'a tıkladığımda şu an hiçbir kural benim hücremde yok. Gördüğünüz gibi kırmızılar ve sarılar tamamen temizlendi. Şimdi ben bu para birimlerini oradan kaldırdım. Ve geldim dedim ki Bana grafiksel olarak oluştursun. Şimdi ne yaptı burada bu grafiksel olarak? Bu grafiksel olarak en büyük maaş olarak gördüğünü tamamen doldurdu hücreyi. Hücre genişliğinde tamamen doldurdu ve sırasıyla ona oranla, en yükseğe oranla hepsini ona göre grafiksel olarak gösterdi. Şimdi ben bir yöneticiye bir sunum yapacaksam sayılardan gitmektense şu şekilde görselde gösterdiğimde o sunum yaptığım kişi bir bakışta Begüm'ün en yüksek maaş aldığını, Ezgi ve Aral şeklinde sırasıyla maaşları sıralandığını görebilir. Diyelim ki ben mavi görmek istemiyorum da yeşil görmek istiyorum. Yani gradyan şeklinde görmek istiyorum. Gradyan derken de ne demek istiyorum? Koyudan açığa doğru şekillenen veya tamamen düz dolgu olarak görmek isterim. Yani açılma gibi bir şey olmasın, tamamen baktığımda dolgu şeklinde görebilmemi sağlar. Bir diğer özelliği koşullu biçimlendirmenin de şu, mesela maaş gizliliği her şirkette mevcuttur. Ben bu maaşları sayı olarak göstermek istemiyorum. Sadece grafik olarak işte Begüm'ün fazla maaş aldığını vurgulamak ya da işte Umut'un işte en düşük maaş aldığını vurgulamak gibi şeyleri vurgulamak gibi onları göstermek istiyorum. Yani sayıları oradan kaldırmak istiyorum. Geldim. Kuralı düzenle diyorum. Buradan bakın yalnızca veri çubuğunu göster. Ben bunu tıkladığımda içerisinde olan sayıları sildi, silecek ve gördüğünüz gibi yani maaşları açmıyorum, maaşları birebir göstermiyorum. Ancak kimin daha fazla maaş aldığını grafiksel olarak çok rahat bir şekilde vurgulayabiliyorum. Bu tarz düzenlemeler veya bunun yanında dolguların yanında renk ölçekleri yapabilirim. Bu renk ölçekleri de şu şekilde. Tabii şu an içerisinde bir kural olduğu için ikinci bir kural ekledim ve üst üste geldi farkındaysanız. Ben üst üste gelsin istemiyorsam şu kuralı şuradan kaldırırım. Gördüğünüz gibi tabii ki sayılarım tekrardan yerine geldi. Çünkü bir önceki kuralda sayılarımı kaldırmıştım. Sayılarım tekrardan yerine geldi. Burada önemli ayrıntı şu. Yeşil, yeşilden kırmızıya doğru sıralar Excel. Yeşil en büyük değeri, kırmızı ise en küçük değeri gösterir. Yani şu yeşile göre sıralar, yeşile göre oranla sıra sıra açık yeşil, sarı, açık kırmızı ve koyu kırmızı şeklinde biçimlendirmesini yapar. Bunu tabii ki illa bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz.
Mesela ben renk ölçeklerine geldim. Ben işte kırmızı ya da sarı görmek istemiyorum. Ben direkt yeşilin tonlarını görmek istiyorum derseniz şu şekilde seçerim. Yine en büyük bakın beyaza döndü artık. Kırmızı kalktı, sarı kalktı. Yeşil, açık yeşil, koyu yeşil gibi tonlarda ilerlemeye başladı. Bu sekmede de bunun yanında da pardon özür dilerim. Simge kümeleriyle gösterebilirim. Ama önce bir saniye şu kuralı siliyorum. Bu kuralı düzenle diyorum. Bu kuralı düzenlerken mesela ben koyu yeşilden beyaza gitmesini tercih ettim. Tam tersi de yapabilirsiniz. Yani pardon, beyazdan değil de koyu yeşilden beyazdan koyu yeşile gitmesini sağlayabilirim. Yani benim biraz önce yaptığımın tam tersi bir kural olacak. Bu sefer en büyüğüm beyaza döndü. En büyüğe oranla en küçüğün rengi tamamen kopkoyu bir yeşil oldu. Ne yaptı? 5000'i, 5500'ü ve 6000 gibi rakamları kopkoyu bir yeşil olarak yaptı. Ona sırayla, tabii ki siz sırayı değiştirdiğiniz için küçükten sırayla diğer maaşları da ona göre açık yeşil, daha açık yeşil ve beyaz olarak sıraladı. Diyelim ki ben böyle de göstermek istemiyorum. Bu kuralımı temizlerim. Gelirim derim ki ben bunu simge kümeleriyle göstermek istiyorum. Mesela bunu seçtim. Ne yaptı? Bu sefer o şekilde renklendirmektense, bütün hücreyi kaplayacak renklendirmektense sadece hücrenin yanında oklarla veya nokta işaretleriyle şu şekilde göstereyim size nokta işaretlerini de. Şurada nokta işareti olsun. İşte yuvarlak, üçgen, dörtgen olsun. Küçük nokta, büyük nokta, trafik ışıkları gibi. Veya işte şu şekilde tik, ünlem ve çapraz işaretleriyle gibi bir sürü şekilde göstermeniz mevcut. Pie chartlar yerleştirebilirsiniz, sütun grafikleri yerleştirebilirsiniz veya kare kare kutu kutu grafiklerle de gösterebilirsiniz. Bu tamamen sizin kendi kişisel isteğinizle gerçekleşir. Mesela ben şu an sadece bunu seçtiğim için sadece ona değiştirdi ama şöyle yapalım. Direkt onu seçtiğimde beşli, tabii bu beşli bir kutu oldu. Dörtlü yaparsam daha net görülecek. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle yakınlaştırıyorum şurayı. Evet. Burada gördüğünüz gibi 15.000'in değerlerini tamamen Doldurdu sütun grafiğini. Full bir dolu bir grafik gösterdi. Sırasıyla azaldı. 10.000'de 3 tanesini doldurdu. 2'ye düştü bu iki değerde ve en sonda en küçük değerler olan tek grafik olarak gösterdi. Yani sizin kendi şeyinize göre, isteğinize göre her türlü şekil, her türlü görsel mevcut. Sunumlarınızı çok daha güzel, çok daha bir bakışta anlaşılabilir formata sokabilmenizi sağlıyor. Dediğim gibi kuralları silmediğiniz sürece kurallar birbirinin üstüne biner. Benden size tavsiye, eğer kuralların birbirine binmesini istemiyorsanız ve kurallar birbiriyle çakışsın istemiyorsanız kuralları temizleye temizleye veya bir sütun için bir kural, diğer sütun için diğer kural şeklinde oluşturup oluşturup daha güzel, daha anlaşılabilir bir sunumu gerçekleştirebilirsiniz. Unutmayın, verileri gizleme seçeneğimiz de var. Grafik seçeneğimiz, renklendirme seçeneğimiz, simge seçeneğimiz, her türlü seçeneğimiz mevcuttur. Koşullu biçimlendirmeyi tamamen aktardım diye düşünüyorum. Yine bir sorunuz olursa benimle iletişime geçmeniz yeterli. İletişime geçmek için ise şu kanallardan bana ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.